Merhaba değerli TEBA takipçileri. Geçen bölümde bruksizmi işlemiştik. Bu bölümde de bruksizmle alakalı diğer soruları cevaplayacağız. Umarım gönlünüzce olur.
Hocam, önceki programda sizin de dediğiniz gibi bruksizmle ilgili detaylı bilgiler vermiştim. Ben bugün sizlere bambaşka sorular sormak istiyorum yine bu alanda. Dilerseniz hemen sorulara geçelim.
Tabii bekliyorum. Zor olmasın ama lütfen.
Bruksizmin ağız içindeki belirtileri nelerdir?
Geçen programda bruksizmin yani genel belirtilerini konuşmuştuk. Hani dışarıdan baktığımız zaman görebileceğimiz şeylerdi genelde. Bugün bruksizmin ağız içi belirtilerini konuşacağız. Bir hasta diş hekimi koltuğuna oturdu. Bruksizm şikayetini zaten hani hasta bilemez ama diş sıkıyorum, diş gıcırdatıyorum dediği zaman işte sen bruksizmsin dediğimizde ve hastayı muayene etmeye başladığımızda bazı ağız içi belirtiler vardır. Ee, tabii bu püf noktalardan biz bruksizm olup olmadığını anlarız. Bunun en önemlisi diş aşınmaları. Yani e, dişteki abrazyon, atrizyon gibi terimler var. Neyse genel olarak hani diş aşınmalarında baktığımız zaman hani hastanın dişlerinin normal formunda olmadığını ve bu formun dışında hani tüberküller dediğimiz yapıların yani silik olduğu, ön dişlerde gene mesela alt dişler veya üst ön dişler yani da, normalinden daha kısa olduğunu, işte hastanın ısırdığı zaman hani bu yapının normal yükseklikte olmayıp da düştüğünü gördüğümüzde şunu anlarız. Demek ki diş minesinde yani aşınmalar var, gereksiz ve fazla aşınmalar var. Tabii onu görür görmez bir bruksizm belirtisi olaraktan bunu adlederiz. Mesela dişlerde hassasiyet, yani durduk yere dişlerde hassasiyet, bir sıkıntı yok, diş eti problemi yok ve dişler hassasiyet. Ya hasta gidiyor, dişlerim çok hassas falan. Evet olur, çünkü niye sürekli üzerinde travma var, baskı var, e, güç uyguluyoruz. Ondan dolayı dişlerin hassas olması gayet doğal. Yahut hasta gelir ya aniden dişim kırıldı der hiçbir şey yokken. E dişe bakarız, diş sağlam, çürük falan da yok ama dişin bir tarafı kırılmış olabilir. Tabii burada bruksizm olduğunu düşünürüz. Yahut yaptığımız diş dolgusunun işte sebepsiz yere çok düzgünken iyi bir diş dolgusunun, kontürleri düzgün bir diş dolgusunun kırık olarak bize gelmesi. Yahut yaptığımız kaplamanın, diş kaplamasının kırılması. Bunlar bruksizmin belirtileri arasındadır. İşte köprüde kırıklar. Bu da aynı zamanda bruksizmin belirtileri arasındadır. Bruksizmin başka bir belirtisi. Mesela hastayı da biliyoruz. Hasta bize geliyor. Her zaman e, rutin kontrollerini yapıyor ve hasta gerçekten e, iyi bir ağız hijyenine sahip.
Bakımlı bir ağız hijyeni var, dişlerine bakıyor. Fakat hasta bir geliyor bize mesela aniden bir diş etinde rahatsızlık olmuş, hassasiyet olmuş, diş eti çekilmesi olmuştur. Tabii bu da e, bruksizmin belirtilerinden birisidir ağız içerisinde gördüğümüz. Veya e, sebepsiz yere dişin kökünde, diş kökünde iltihaplar. Çünkü diş kökünde iltihap olabilmesi için mesela genel olarak neye bakarız? Orada bir çürük olması lazım. Bu çürüğün derinleşmesi lazım ve derinleşen çürüğün diş köküne gidip orada lezyon oluşturması lazım. Fakat bunu anlarız ki burada travmatik bir lezyon vardır. O da bruksizme bağlı gelişen lezyondur diye e, fark ederiz. E, mesela gene bir ağız içi belirtilerinden birisi de çiğneme kaslarındaki spazmlar ya da çiğneme kaslarındaki ağrılar, e, yani hassasiyetler. Ağız içerisinde olsun, ağız dışında olsun ama genelde biz şu anda ağız içini konuştuğumuz için ağız içerisindeki kaslarda da ağrı ve hassasiyet olduğu zaman gene bruksizmin belirtilerinden birisidir. E, temporomandibular eklem, yani hani gösterdiğim gibi bu temporal kemikle mandibular kemiğin oluşturduğu eklemimizde temporomandibular eklem problemleri e, ağız içerisinde zaten olur, ağız dışında da olur, o işin aynı tarafı aslında ama ağız içinde de bu problemleri görürüz. Tabii orada hani ligamentteki sıkıntıdır, kıkırdaktaki sıkıntıdır, kassal sıkıntıdır ama bir T M E problemi varsa zaten bu da bizim için bir bruksizm belirtisidir ağız içinde olaraktan. Mesela ağız açmamızdaki kısıtlılık da bizim için bruksizm belirtisidir. Yani ağız açmada kısıtlılık olduğu zaman demektir ki ya bizim temporomandibular eklemde bir problemimiz var yahut ağzı açan, kapatan kaslarda bir sıkıntımız var. Yani bu kaslar yorgun artık, yani spazma uğramış ya da atrofiye uğramış demektir. Ağız açma kısıtlılığını size şöyle anlatayım. Her bireyin normal ağız açma mesafesi aslında şu üç parmağıdır. Yani biz normal şekilde ağzımızı açtığımız zaman ağzımıza şu üç parmağımız girebiliyorsa gayet sağlıklıyız, bir problem yok. Fakat bu bazen iki parmak, bazen bir parmak olarak hastalar gelir, ağzımı açamıyorum dediği zaman demek ki orada bir bruksizm var, orada bir sıkıntı var ya da T M E'de bir problem var. E bu da e, hayatın bütün koşullarını artık hasta için e, negatif halde etkiliyor. Yani ne yemesinde, ne içmesinde, ne konuşmasında, ne işinde, gücünde, e, sosyal aktivitesinde. Tabii bunun da yanında müthiş ağrılar, yani hani sabahları, geceleri yani sürekli ağrı çekiyor. Onun için ağız içi kısıtlılığını lütfen herkes kontrol etsin. Şöyle üç parmağınızı birleştiriyorsunuz. E, kameraların karşısında da yapacağım, kusura bakmayın ama bu bir tedavi, e, daha doğrusu bir teşhis yöntemi olarak size göstereyim. Hani öyle sıkıntımız var mı diye. Ağzınızı açıyorsunuz. Şu üç parmak Giriyor mu girmiyor mu? Gördüğünüz gibi benimkinde giriyor Allah'a şükür, sağlıklı yani. Problem yok o açıdan. Onun için lütfen siz de bir bunu bir kontrol edin. Bir sıkıntı görüyorsanız hekiminize danışın. Aynı zamanda mesela ağzımızı açıp kapattığımızda bir anormal bir ses var mı? Ya da bu bölgeden bir ses hissediyor muyuz? Klik sesi gibi tarzında şeyler varsa bunları da ağız içi belirtileri olarak sıralayabiliriz.
Peki hocam, bruksizm hastalığına sahip kişiler nelere dikkat etmelidir?
E, bruksizm hastalığına sahip kişiler e, ya da daha doğrusu bruksizm rahatsızlığı olan hastalarımız şunlara dikkat etmelidir. Öncelikle ağız açıp kapattığı zaman çok fazla ağzını açmayacak, zorlamayacak. Yani hani ya düzeltirim diye fazla ağız açayım, hayır, o zaman da kaslara zaten daha çok yük bindiriyoruz. Bunu istemiyoruz. Mesela doğru bilinen bir yanlış, böyle bir durumda sakız çiğnemek. Hayır, sakız çiğnenilmeyecek. Yani sakız çiğnemememiz lazım. E, sert yemekler tüketilmeyecek, sert besin tüketmeyeceğiz. Büyük lokmalar yemeyeceğiz. Mesela daha küçük lokmalar almaya dikkat edeceğiz. Ve en önemlisi çift taraflı çiğneme yapacağız. Yani ağzımızdaki lokmayı gerekiyorsa kendimizi buna alıştıracağız. Bilinçli bir şekilde sağdan sola, soldan sağa olacak şekilde o lokmayı ağız içerisinde çevireceğiz ki yani hem sağ tarafımızla hem sol tarafımızla çiğnemiş olabilelim. Ve aynı zamanda bir önemli faktör de şu, uyku düzenimizi düzelteceğiz. Yani e, mesela loş ışıkta uyuyacağız, gürültü olmayan bir ışıkta uyuyacağız. Yani hani uyuyabilelim ve uyuduğumuzda da kaliteli bir uykumuz olabilsin ki hani gün içerisinde yaşadığımız stresler falan bizi etkilemesin. İşte böylece hani bruksizm e, yaşamayalım veya bruksizme yol açmayalım. E, aynı zamanda en önemli şey zaten stres kontrolü. Yani stres kontrolünü mutlaka sağlamamız lazım. Gerekiyorsa e, psikolog tedavisi falan da alınabilir bununla alakalı. Çünkü yani sadece bruksizm değil, stres e, vücudumuzdaki birçok dengeyi bozar maalesef sağlık olarak. Stres kontrolü de bruksizmde dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan birisidir. E, sigara, alkol tüketimini neredeyse sıfıra düşürmemiz lazım ya çok az kullanmamız lazım. Kahve mesela, Nescafe, yani hani kafein içeren şeyleri, onlardan da uzak durmaya çalışmamız lazım. Yani bu bruksizmde dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi. Hekim olarak dikkat etmemiz gereken e, noktalardan birisi zaten ve en önemlisidir bence erken temas. Hani kapanışta oklüzyondaki erken temasa dikkat etmemiz lazım. Yaptığımız dolgularda e, high point, yani hani yükseklik olmaması lazım. Onları Hastayı kaldırmadan önce koltuktan yaptıktan sonra güzelce kontrol etmemiz lazım. Çünkü şunu unutmayalım, ağız çok hassas bir terazidir. Yani bir saç kılı bile ağzımıza girse biz bunu fark edebiliyoruz. Mesela ağız içindeki yükseklikler dediğimizde zaten milimlik yüksekliklerdir. Ee, onun için bu erken temasları da ortadan kaldırmak lazım. Düzgün protezler, düzgün köprüler, kronlar yapmak lazım. Ağız içerisindeki boşlukları gidermek lazım. Bu ister protezle olsun, kron köprüyle olsun veyahut yapacağımız implantlarla olsun. Fakat şöyle bir şey var. Etken bunlar ise şayet önce bruksizmi ortadan kaldıracağız. Hasta bir rahatlayacak. Ondan sonra biz bu restorasyonları yapacağız yahut implant yapıp sonra implant üstü yapacağız. Çünkü bu sefer e, hasta faydalanamaz ve e, maalesef gene kırıklar meydana gelir. Yahut o implantın tutmaması olayı da meydana gelebilir. Buna da dikkat etmek lazım. Aynı zamanda e, çeneler arasında uyuşmazlık varsa, yani hani ortodontik problemler varsa onları da ortadan kaldırmak lazım. Ama önce dediğim gibi bir bruksizme bir dur diyeceğiz, bir çözüm bulacağız. Ama bu ortodontik problemleri de aşacağız ki hani bruksizmi de bir daha geliştirmesin. Ee, ve oklüzyonu düzeltmemiz lazım. Yani kapanış. Çünkü bu oklüzyon dediğimiz dişlerin birbirine teması kapanışlıdır. Oklüzyon anahtarı diye de bir olay vardır. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Öyle diş yaptım. Özellikle e, hareketli protezlerde olsun, sabit protezlerde de olsun. Ya işte bu diş yaptım, aa çok güzel oldu, şekli, şemali, rengi falan. Tamam evet ama fonksiyon olarak kapanışı nasıl, oklüzyonu nasıl? Bunlara da bizim hekimler olarak dikkat etmemiz lazım ki hastalarımızda e, bruksizme boştan yere yol açmayalım. Umarım gönlünüzce olur, umarım faydalı oldu. TEBA'yı takipte kalın, hoşça kalın.